Half Life, Counter-Strike, internet kafeleri domine etmiş birçok farklı oyun vardı. Ama hepsinden önce o vardı. İnternet kafe müdavimlerine rekabet ve mücadelenin ne olduğunu öğreten oyun. Bu videoda efsane oyun Quake ikiden bahsedeceğim. Atari salonlarının son dönemlerini yaşadığı, internet kafelerin yeni yeni yaygınlaşmaya başladığı bir dönemdi. Bireysel internet kullanıcıları yok denecek kadar azdı ve online oyun oynamanın varlığından bile haberi olmadığımız bir dönemdi. İnternet kafelerde oyun oynama kültürü tam oturmamıştı. İnsanlar buralarda daha çok chat programları ile başka insanlarla yazışarak vakit harcıyordu. Tabii ki oyun oynayanlar da vardı ama bunlar genellikle single player, tek kişilik çevrim dışı oyunlardı. Ben de genelde Midtown Madness oynardım. Bir gün bir şeyler oldu ve internet kafelerde multiplayer oyunculuğu dönemi başladı. Bu dönem aynı zamanda internet kafelerin altın çağının başlangıcı olmuştu. Ve bunu tetikleyen oyun ise Quake iki adında multiplayer olarak da Deathmatch modunda oynayabildiğiniz bir oyundu. Daha önce dediğim gibi rekabetçi multiplayer oyunculuğun internet kafeleri domine etmesine neden olan Quake iki, oynandığı dönem internet kafe müdavimlerinin vazgeçilmezi haline gelmişti. Ben de Quake iki ilk oynadığım zamanı dün gibi hatırlıyorum. Oyunun başına ilk oturduğumda normal bir tek kişilik oyun oynadığımı düşünmüştüm. Bir düşman karaktere nişan alıp ateş etmeye başladım. Yanımdaki kişi tepki vererek biri bana ateş ediyor dedi. İşte o anda olayı çözmüş ve bir akıl patlaması yaşamıştım. Şu an size çok basit gelebilir ama o dönemde benim için bu inanılmaz bir şeydi. O gün bir saat kadar Quake iki oynadım. Hayatımın en eğlenceli oyun deneyimiydi desem abartmış olmam herhalde. Peki Quake iki nasıl bir oyundu? Biraz da buna göz atalım. Quake iki senaryolu single player olarak da oynanabilen, bunun yanında multiplayer deathmatch modunda da oynayabileceğiniz bir F P S oyunuydu. Grafikleri Half Life kadar iyi olmasa da dönemi için gayet yeterliydi. Birçok farklı silah ile oynanışı çeşitlendiren, dönemine göre, hatta bana göre şu an bile oynanabilecek bir oyun. Tabi ben bunları biraz nostaljik duygular ile söylüyor olabilirim. Sözün kısası popülaritesini yitirene ve yerini Half-Life'a bırakana kadar birçok oyuncunun kalbinde taht kurmuş efsane bir oyun. Daha sonra Quake üç olarak geri dönen oyun single player modu olmadan sadece deathmatch oynayabildiğiniz bir oyuna dönüşmesi yüzünden eski başarısını yakalayamadı. Ta ki Quake dörde kadar. Eğer bu videoya yeteri kadar like gelirse Quake dört ile ilgili bir video yapacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Düzenli olarak video atarak bu kanalı güncel tutmak istiyorum. Kanalın devamlılığı için video beğenip kanala üye olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Yeni bir videoda görüşmek üzere.